Yettim gari. Ulan siz nasıl bir kralsınız ya? Siz nasıl bir kralsınız ya? on K olmuş bile. Sizin canınızı yerim lan. Elleriniz dert görmesin gençler. Kaya abimiz var. Cypher, Viper, Jett, Phoenix. Ne tuhaf bir takım lan böyle. Bir dakika. Sen Discord'a geldin mi abisi? Tam oyun yattım abi demiş. Elleriniz dert görmesin. Teşekkür ederim. Canlar. Şimdi. Elon mu? Şu an plat. Bugün oyundaki kırk dokuzuncu günüm güzel kardeşim. kırk dokuzuncu günde yetmiş iki leveliz herhalde.
Onların jeti kim ki bizimkiyle aşık atacak ha?
Platsız.
Paçasını alırız valla.
İyi mi? Sıfır hesaptan. kırk dokuz günde
Amına koyayım, hangi ipne yüzünden biz giremedik ya?
tost makinesi.
Oğlum Jet'in oha ha geldi tamam.
İyi mi? Pingi mi var?
Oğlum benim oyun niye don- benim oyun niye dondu ya? Ne alaka?
Sana bir
Selamünaleyküm.
Kanka e, modemine modemine bir reset
sana bir ekran kartı lazım.
Ne alakası var oğlum?
at kanka, düzelir o.
Ekran kartı dört- ekran kartı dört bin altmış ne alakası var? Yeni aldık bilgisayarı.
Yok yok kanka, modemine reset at.
Baba hemen böyle diyeceğini biliyordum. <laughs>
<laughs> Cidden dört bin altmış ya.
Biliyordum böyle diyeceğini.
İşlemcim sadece beş bin altmış.
Hemen sana sponsorluk bağlayacaktım oğlum.
Eyvallah. Çok sağ ol canım hiç.
Spike bende.
Cypher
B mi girdiniz?
Girme, bekle, girme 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 girme.
Dolduruyorum.
Hem var.
Burası. Dolduruyorum.
Girme abi.
Burası.
Dönüyorlar B.
B var.
A'ya gel.
Piramitte bekle bekle bekle.
Spike A'da düştü.
Eğimi kaçtı helal.
Kur kanka.
Ah be.
İkisi de, ikisi de B'de.
Haritaya bakayım derken aim kaçırdım. Pe.
Orada.
Tut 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 tut.
Bir düşman kaldı.
Biri gitti.
Orospu çocuğu burada.
Burası.
İyi be abi, iki bin yirmi bir sonundan beri oynuyorum, yetmiş yedi level. iki bin yirmi birin sonundan beri oynuyorum, yetmiş yedi level mi? Kardeşim görüşürüz, Allah'a emanet ol. Senin bu arada ismin neydi abisi? Love Music.
Işınlayıcı hazır.
İki sene korum kırıldıydı.
Bizi kolay lokma sandılar.
Geçmiş olsun güzel kardeşim.
Yine gümlediler.
Başlamadım sonra demiş. Umarım tez zamanda iyileşmiştir. Enes. Memnun oldum kardeşim.
Sıvı soğutucu takayım dedim.
Love Music senin ismin neydi abisi?
Ondan sonra bilgisayar bir garipleşti.
Kanka ben penceredeyim.
Evet kanka, bilgisayardan anlıyor musun işlemciden? İşlemciden anlıyor musun kanka?
Bunu atsana bana. Reis dostunu atar mısın?
Kime diyorsun kanka?
Uçalım.
Yete diyorum ya.
Silah var.
Hangisi var sende?
Kanka Ryzen var e, beş bin altı yüzde. dört gigahertz'i çektiğim zaman bilgisayar kapanıyor stres testinde.
Burası.
Bir trap varsa bek.
A dönsenize kanka. Adamlar zaten line-up'ları attı. A dönün.
Abi.
Dön dön reis, A dön. Hiç girme.
Low biraz.
Double'a dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Ulan adam vurdun sandım.
Bence o.
A'da A'da bıçak attıydı bu. Ama nerede bilmiyorum.
Tertemiz.
Elinize sağlık.
Okuyorum oyunu ya.
Oo, en sevdiğim şerif.
Gerçek suretimi görüyor musun? Korkuyor musun?
Gel beş A yapalım. Bıçak atıyor kanka ya, onu bir kırın, bir şey yapın.
Yo gösterme.
Ya da uzak duralım.
Gösterme, bekle.
Gösterme.
Gerek yok.
Bende de mesela şey oluyor. Ee, bende de beş bin altı yüz X var. Mesela Fast'a çektiğim zaman ayarları optimizeyi
Bir de ben bakabilir miyim ama?
Şey kanka bende de bin altı yüz altmış var, süper.
otomatik şey oluyor bilgisayar. Kendisi tekrar geri alıyor.
İyi mi?
Buraya bakıyorum.
<laughs> Milattan önce kalma.
Niye öyle diyorsun ya? Oynuyorum işte. üç yüz F P S alıyorum.
Oha lan, alıyor mu o kadar? İşlemci ne?
Evet. i yedi.
i yedi ne?
Kore.
<laughs>
Benimki de Japon ama.
Intel, Intel.
Oğlum model.
İndi.
<laughs> Bilmiyorum işte amına koyayım.
Çanta yolda.
Fakirim.
Kore.
Anla.
Bomba! Dolduruyorum.
Biri piramit, biri piramit, biri yukarıda.
Spike taşıyıcısı düştü.
Timing'e bak.
Piramit ne oğlum?
Spike A'da düştü.
Öldü peşe.
Piramit ne mi? Kapat oyunu.
Spike'ı aldım.
Bir düşman kaldı.
Aa sana piramit.
Nice
Spike yerinde.
Double.
Hamit'te.
Lan oğlum <laughs> mermi değiştiriyordum ya.
Bana salsana.
Yok.
Line up şey içi lan. Smoke içi.
İçinde lan.
İçinde içinde. Allah. Allah ya.
Robot buraya gitti amına koyayım ya.
Kanka ilk başta gitti, şeyin içine girince gözükmedi ya. Devam etti.
Tamam bro.
Of, Jet bana bir O P çeker ya.
Bu bana lazım.
Şu an çekti bak.
Kanka sen O P'yi at bana, ben sana vandal atayım.
Yok kanka.
Ya amına koyduğum hesabı, Amerika hesabı, V P çekemiyorum hesaba ya.
Bir şey mi?
Benim ekran kartımla dalga geçiyorsunuz ama benim ekran kartım lobide beş yüz görüyor oğlum, siz hayırdır lan.
Wow.
Ee, yayında yayına devam et. Yayın açmaya devam et o ekran kartıyla.
En fakir benim herhalde.
Orada. B'de düşman görüldü.
Jet.
Oğlum Jet girdi.
Sağda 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 yakın.
Kanka öyle bir girdin ki.
Niye öyle bir şey yaptın ki?
Hep yok bir şey yok oğlum, girsenize, infoyu ver. Adamın vandalı yok ama.
Zehir var. Nasıl
Vandalı mı oldu?
A dönsenize. A dön.
iki B, iki B,
A dön, A dön, A dön, A dön.
Bir düşman kaldı.
O da B'de. E, Geçti.
Ha, artık gireriz herhalde.
Gölgeler durmaz.
T P'ye bak.
Çaktırma. Ananı O P mal. O P mal. O P mal. Siktir et oyunu, O P mal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına kodum çocuğu.
Fazla uzaklaştım.
Nasıl? Bombayı kurmadık mı lan biz?
Alırsın.
Al O P'yi vuracaksın onu hadi.
Sus la.
Başarabilirsin. Aa bu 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 kılıç.
Tabanca.
Bu kılıç harika ya.
Ya kanka eşeksiniz ya.
Satış. Satış yaptı Chamber.
Hayır hayır ben sattım.
Çok konuşuyorsunuz. Duyulmuyor ki ayak sesi amına.
Yani total... Tamam onu okuduyduk lan zaten. Hepsini onu dediğim. Ya bu skinli O P'ler niye bu kadar çok sekiyor ya?
Kömür karası verebilirim kardeşim.
Hı?
Kömür karası vereyim. At bana deli pop.
İste atayım. İste iste atayım. A side oynayın, sağda oynayın. İste, iste, iste.
Adam ya adam.
Var mı bana alan?
Artık sayılır.
Side oyna.
Oğlum Zaten bu vardı amına koyayım.
Side oyna.
Ne oldu şimdi?
Spike bende. Spike düştü.
Oğlum side oynasana.
Biz ne yapıyoruz kanka?
Ya tuşa basacağım diye var ya.
Git.
Dolduruyorum.
Kır şunu.
Dolduruyorum.
Arka geldi.
Spike A'da düştü.
Piramit, piramit, piramit. Smoke ortada.
What?
İki var orada, iki. Biri main'de.
Bir saniye.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Oğlum mermiler gitmiyor, bu ne?
Oha ya. O da orada mıymış kötü?
Ente ente açılırım ben şimdi.
Sadece insan
Aa bizim jet şaka mı lan?
Lan dört tane mermi gitti.
sıfır üç gidiyor. Şey dört bin altmış vardı değil mi sende?
Sende ne var?
Ay.
Vandal ne var?
Kanka gel. Kronomi var.
Bu bana lazım.
Alacak mı kanka?
Bana da atsana be. Ya da gel değişik.
Bana lazım.
Ultim var lan, seri B yapalım mı?
Kanka ultim var, uçacağım. Girin ben de birlikte.
Ben de B yap. B B.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Zehir arkaya at.
Bekle giremiyoruz bekle.
yüz yirmi Viper. Bak yüz yirmi.
Duvar kuruldu. Silah var.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Mid var.
İkisi de mid.
Bir düşman kaldı.
Bu yukarıda yine yine ben oldum amına.
Arka mı? Eşek nereye dolaşmış ya?
Pencere pencere pencere. Chamber şimdi evine neyse.
Kapanış.
Jet açıldı ya Jet.
Güzel ya, ulti başa gitmedi.
Karşılarında beni bulacaklar. Biri bunu alabilir mi?
Bu bana lazım.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
A'ya da uçayım. Kanka hızlı giderseniz side alırız.
Oğlum harbiden bu arada Omen ne alakalı? Neyse hadi bakalım al.
Ne?
Omen garip.
Ne oldu lan?
Bu haritada garip Omen.
Birlikte.
Niye?
Bu haritada Omen mi oynuyor oğlum? Hangi
Main'im amına koyayım. <laughs>
Çanta yolda.
O da smoke. Birim de smoke, ben de smoke'um kanka.
A'da düşman görüldü.
Gölge çıkıyor.
Smoke'luyorum sizin için hadi. Gene iyisiniz hadi.
Gölgeler durmaz.
Amın amına koyayım, perde var ya.
Görevin daha bitmedi.
Koru kanka koru. Açık.
Sağda.
Bir düşman kaldı.
O da orada galiba.
Evet o da buradaydı.
Bir can bir can bir can.
Nice. Kur kanka, bana bir para gelsin.
Baba. Para göz seni.
Silah seçimi bir nevi kişilik analizi. Silahını seç, sana kim olduğunu söyleyeyim.
Gördün mü? Omen neler yaratıyor. yedi tane killim var.
Wow.
Bravo sana.
Omen olmasa vuramam. Bunun kolları bile yetiyor oğlum. Siyah ya.
Oğlum. Nasıl bir takım olduk ama?
Sage kanka nereden konuşuyorsun lan?
Çıkar.
Salondan konuşuyorsun.
Sanırım, sanırım İstanbul'dan İstanbul'dan Ankara ile arasında.
Kanka midden midden A yapalım. Midden A. Hiç mid oynamıyoruz.
Bomba.
Gir A'ya.
Dolduruyorum.
B var. Mid'de mid.
A'da düşman var.
seksen sayfa.
Sağdan bak, soldan bakıyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal. Main'e dikkat. A main'e dikkat.
Main nere kanka? Tamam. Gördüm silahını.
Yapma lan ben bunu.
Sen yer söyle kanka, gerisi bende.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
B yapalım B. Uçayım yine, hadi gelin.
Ne yapıyoruz? B mi yapıyoruz?
Yardım edin.
Ee ben uçamıyorum. Işınlanamıyorum ben.
Hadi. Dünyama hoş geldin.
Hadi uç da göreyim şimdi seni.
Çanta yolda. Dolduruyorum.
Dur şu orbu alayım ben. Dön dön dön. A dön ya. A dön. Niye riske atıyoruz ki?
Çanta yolda.
Dön A'ya.
Bakın şimdi.
Oo.
Can var mı? Can var mı? Can var mı can?
Orası var.
Senin için.
Dön A dön. Alırız bunları.
Helal. A'ya oynayın kanka.
A gel.
Mid var, mid var.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Nice.
Nerede?
Şeyde. Main.
Main nere amına koyayım?
Tüh, yazık oldu. Huh, bizde bu iş.
Cypher'a elli, Phoenix'e elli, Viper'a seksen. Ama işsize bak. O ultiyle beklemiş orada ya.
Ben anlamadım, bu haritada şu
Rankım plat.
Om Omen, elma, Omen elmas oldu mu Omen?
tüpü kapatıyorlar, sonra geri açıyorlar.
Omen elmas oldu mu la?
Ne elması la?
Hala platta mısın?
Evet. Sen sen neden tanıyorsun oğlum beni?
Sen tokatladıydım seni de.
Ha? Ne zaman lan? Oğlum sen hayırdır lan? Oğlum Spike yok ha bizde. B. Oğlum B boş ama
B boş.
Az
Spike. Spike yok.
Al ultiyle.
ulti, ultiyle alacak.
Yo. Yo.
Çok yavaşsın.
Ne oğlum bunlar A F K mı ama?
Vurun reis.
Bir düşman kaldı.
Salak ulti attı. Jet'i taşıyoruz bir de diyor ki ben seni tokatladıydım. Sen hayırdır lan? <laughs>
Zayıf noktalarına hedef alın. Biri düşünce gerisi çorap söküğü gibi gelir.
Eee Emre Joe yirmi bir can takipler için teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Tekrardan. altı üç giden jet mi olur mübarek? Şş, nereye gidiyoruz lan? A'ya mı gidiyoruz? Hadi gidelim. Oğlum param bok gibi isteseniz ama. Rez öyle yavaş yavaş gidilir mi lan? Deli. Hızlı hızlı gideceksin oğlum, hızlı hızlı.
Savunan başlangıcında biri var.
Sağlı sollu.
Çanta yolda.
Ya siktir git lan.
Ananı avradını.
Biri burada.
Rez vazgeçtim.
Sage can bas kaldır. Sage can bas kaldır. Hızlı hızlı ama hızlı Sage.
Sage beni diriltir misin?
Gölgeler durmaz.
Git pireni kaldır git.
Prem yok, kaldıracağım birini de.
Gel abinin kollarını.
Bekle.
Girdiğin site'dan geri çıkıyor moruk. Ben seni zaten anlamış değilim mantıksal olarak.
Kim girdi sayda?
Ayakta kalan son oyuncu.
Uuu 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 uuu.
Dur.
kırk yedi.
Kaldır.
Ente.
Gireriz kardeşim. Ligin ne? Cancım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hocam ben O P show yapıyorum.
Alabildiğiniz en iyi silahları alın.
Görüşürüz. İste iste iste.
Buradan
Bana bir tane bana bir tane frenzy çeksenize.
Raze'de de atın.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok kibarsın. Bakalım Spike.
Kanka gidin B'ye.
B'ye aslında
B'ye gidin oğlum.
Ben ses yapacağım.
Ya hoplayana zıplayana oğlum. Biz de böyle oyuncuyuz.
Ses verdin ya.
Giremez miyiz B'ye?
Burası.
Cypher Kaya A'daysa B tek. Gel B'ye.
Gel oyna Viper o zaman. Oynayalım Viper'ı.
Spike aldım. Burası.
Hadi ultiyle gireceğim ha, sizi bekliyorum.
Burası.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Oo, B'de iki var. B'de iki. Cypher'la şey var. Viper var.
Roket gidene kadar adam arşa gidiyor.
Bir düşman kaldı.
E, Viper.
Viper nerede oğlum, göremiyorum.
Viper B'de ya.
Mid'deydi galiba.
Yo, B'de.
Burada burada burada.
Yok gözünü.
Bana salsana.
Side'da.
Kamil ya.
Utanç verici.
Taraf değiştiriliyor.
Oğlum kanka senden bir şey isteyeceğim ya. Şuraya bir smoke sallasana.
Nereye kanka?
Tamam, tamam.
Ta buradan oraya uzunur mu lan?
Geleceksin kanka o zaman.
Tüpe bakın ha.
Oo, Maviş. Maviş Hanım hoş geldiniz efendim. Takip için teşekkür ederim. Nereye istiyordum? Bir daha işaretle bakayım.
Hacım bak tam
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal?
Kutuya mı atayım yoksa orayı mı kapatayım?
Lan burada bir şey
Ortayı kapat işte.
Tamam.
O da istersen canını bağışlarım.
Tamam. Mavişim kesene bereket, hoş geldiniz. Ne haber?
Ses yapmayın.
Tamam.
Mavişim mavilendim.
Kapına kilitlendim.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan çakal?
Çakal ana.
Lan burada bir şey Benim.
Bloklama lan.
O da istersen
Aa yok.
Mid var.
Oğlum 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 tüp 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 tüp. Bana hemen yardım bak.
Mid var, dikkat.
Iıı, can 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 seç.
Ya bu jet çok kötü ya.
Seç midden bak, midden bak, seç midden bak, seç midden bak. Ver yavrum, ver bakayım iyileştirmeyi. Ver enerjiyi, gör sinerjiyi şimdi.
Burası.
Oğlum hepsi tüp lan bunların. Yardım.
Gölgeler durmaz.
Uf. Canım yok ama Phoenix'e bayağı can vurdum ha. Canı çok az.
Burası.
Oğlum ben saydım haydi bıraktım, kaçıyorum.
Nerede oğlum bunlar ya?
Tüp tüp diyorum ya sabahtan beri. Hepsi tüpte ama. Değil A.
seksen beş. Kayo seksen beş.
Uy.
Bir de bağış mı yapıyorsun?
Spike'ı düşürdü.
Son otuz saniye.
Ona kız öyle.
Bir düşman kaldı.
O nasıl yüzük?
İstersen canını bağışlarım.
Dolduruyorum.
Ananı sikeyim, vuramadım.
Gitme gitme gitme.
Burası gayet uygun.
Salak. Elinize sağlık. Oğlum o neydi kız? Elmas aşk yüzüğü mü?
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Kesene bereket kız.
Dolduruyorum.
Şimdiki arkadaşlar.
Maviş, Maviş, Marshall var var mı? Marshall Battle Pass hariç.
Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim.
Var.
O da istersen canını bağışlarım.
Sen misin kardeşim?
Bu bana lazım. Teşekkür ederim.
Al bakalım.
Başkan ne iş? Başkan sen ne işle meşgulsün?
Ben ben hortumcuyum kral.
Torbacı.
Yok yok sordum sadece. Memleket neresi senin?
Ciddi söylüyorum, hortumcuyum la.
Memleket neresi diyorum, tamam.
İtfaiyeciyim.
Memleket nerede diyor?
Güzel, güzel mantıklar, güzel cevaplar.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan?
Jeton hala düşmedi herhalde.
Ya oğlum.
Bir şey bağışlayacak biri varsa benim.
Aim'imi bozdun Jet.
Nice.
Burası.
Az önce de vurmuştum o adamı, senin yüzünden vuramadım.
Nice try. Anti bro.
Buraya bakıyorum.
Tüpü aldım ben. Cross'tayım. Geçmiş olabilir belki.
Yok. Tüpte.
Oraya almadım ama.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan?
O kadar da almadım.
Çakal. Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim.
Oğlum bunlar site.
O da istersen canını bağışlarım.
Bir tane A F K var, bir tane bura var, tüp var.
Sessizlik.
Bir tane biri A F K, Jet A F K.
Yemin et.
Aynen aynen A F K base'te duruyor.
Bir de hala burada bir yerde.
Bir düşman kaldı.
Tamam A F K.
Nice. Ace, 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 ace.
Orba alayım, orba alayım
Ace desene ace.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan?
Ya.
Lan burada bir şey bağışlayacak biri varsa benim.
Babam da molotovcu doğurdu beni ya.
Mı?
Silah.
Bir de bağış mı yapıyorsun lan?
Kız yeter tarlayı bassın, yeter tarlayı bassın.
Bir şey bağışlayacak biri varsa benim. O da istersem canını bağışlarım.
Manyak karı.
Almam ben cimriyim.
Ben alırım. Benim prem o.
Aa benim, oğlum az önce benim prem yok demiştim lan, sen benim premsin doğru ama.
Allah sizi. Ver lan silahımı geri. Sat lan.
Hayır, hayır.
Şuraya, şuraya smoke atsana oğlum, gel gel. Oğlum şuraya bir smoke
Ben hep tek girerim.
Yavrum görüşürüz, kendine iyi bak. Kesene bereket. Canlı yerim. Aa, smoke geldi bir de.
Hay ananı sikeyim be.
Bir flash pick.
Tut.
Oh my god man, aim'i kes.
Ananı s-
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Görmedin değil mi onu?
Yok.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Ananı avradı ya.
Eko yapalım böyle ya.
Yirmağa gittin yirmağa.
Irmağa gidiyorum. Irmağa. Oğlum bak ben ben O P çekmeden O P evet.
Aman oldu. Al sende mi? İşte.
Sağ ol kanka.
Hadi. Hadi daha aim koyacağım, hadi hadi.
<laughs> Hadi al.
Jet O P çekme lan.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Var mı lan kimse?
Oyna.
Chamber.
<laughs> Hepsi.
Yok.
Oğlum mağara mı?
A mı B mi?
Kanka mağara var.
Tüp de var.
Oğlum Viper base'inde bekliyor lan. Base'inde bekledi.
Evet. Garip oğlum bunlar.
Tamam mı?
Amına koyayım. on sekiz vurduk.
Işınlayıcı hazır.
A kuruyor. Plat kral.
Spike yerleştirildi.
yüz kırk
Göt.
on can Phoenix.
Phoenix.
Lan on dibime gelmiş.
Can ver can.
Solunda Kayo, solunda Phoenix karşında. Solunda solunda Kayo var. Dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Canı yok fazla.
Burası.
Var.
Sen sağdan oyna, sen sola aim koy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vandal altında.
Al Vandal'ı oyna ya.
Klasik oyun.
Patladı oğlum zaten. Sevle.
Oğlum adam oynamaya oyn şey yapmadı ki. O P'yi sevleme oynadı amına.
Biliyorum. Şunlara söyleyin de F F versinler ya, sıkıldım.
Anlaşılan bu yabancılar beni öldürmek istiyor.
Ben bunlara şimdi bir heval pusu atayım mı? Baba iyi izle. Ben de bir kişi gelsin. Mide baksın yeter. Gerisi bende. Heval pususu atacağım bunlara. Biriniz mide baksın. Tamam, Chamber da burada. İyi izle şimdi Chamber. Taktiği gözle kardeş. Hiç hayatında böyle taktik yaptılar mı?
<laughs> Ara salmış ama.
<laughs> Çaktır be.
Gölge çıkıyor.
Smoke da geldi. Tam bende amına koyayım.
Spike A'da düştü.
Şüphe dikkat.
Kaldırdı.
Pes et.
Evet, sıradaki. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Göremiyorum, göremiyorum. <laughs>
Son sayı.
Ee,
Zaferi bizden ayıran bu son savaş.
Adamın nick, nick'i de güzelmiş Dilan Polat. Bu nasıl vandal lan böyle? elli güne göre iyi oynasın abi demiş. Eyvallah kardeşim. Elimden geldiğince en iyi şekilde oynamaya çalışıyorum valla. Ne yapıyorsun deli? Bunlar base'e yapışmıştır şimdi base'e.
Burası.
O F S yedi lan benden. Benden H S yedi ha.
Beklediği yere bak ya.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü. Dünyama hoş geldiniz.
Ha gitti dipte şey kurdu lan. Ulti attı ama. Ben de ulti atayım mı içine?
Spike, Spike kanka.
Dur içine ulti atacağım dur. Bekle.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Uuu.
Savunucular kazandı.
<laughs>
Bu duyguya tutunup devam etmeliyiz.
Nice. Güzel. Mavişim mavilendin, kapıma kilitlendin.